Uzun zamandır sahada operasyon hazırlığı olduğu, ancak Türkiye'nin masada bu operasyonu duraklattığı ifade ediliyordu. Türkiye duraklatmayınca, çok iyi hazırlanılmış ve planlanmış operasyon için muhalif güçler düğmeye bastı. Ve belki de kendi hayallerinden de öte bir kazanım elde ettiler, çok kısa süre içerisinde. Gelin bu üç günlük sürece baştan sona hep beraber bakalım. Rusya, Ukrayna Savaşı'nda Batı'nın sonsuz olarak nitelendirilen askeri desteğiyle savaşın en zorlu dönemlerinden birini yaşıyor. Soğuk Savaş sonrası bu kadar çetin bir dönem görülmemişti. Sahadaki eksikliğini kapatmak için Rusya, önce farklı etnik kökenlerden gelen gönüllüleri savaşa dahil etmeye çalıştı. Ancak bu yöntem yetersiz kalınca, ilk kez Kuzey Kore ile karşılıklı güvenliği kapsayan bir askeri anlaşma imzaladı. Bunun sonucunda binlerce Kuzey Kore askeri ve yüksek miktarda mühimmat, Ukrayna sınırına sevk edildi. Bu adımlar, Rusya'nın ne kadar zor bir durumda olduğunu gözler önüne seriyor. Suriye cephesinde ise durum şöyle. Rusya'nın desteği, Esad rejimini ayakta tutan önemli bir faktör olmaya devam ediyor. Ancak Suriye sahasındaki bir diğer gücün, İran ve onun farklı ülkelerden getirdiği Şii milislerden geldiğini biliyoruz. Bu milislerin arasında Hizbullah gibi gruplar da var. Ancak son dönemde İsrail'in yoğun hava sıkıştırmaları ve operasyonları sonrası, Suriye'deki operasyonlardan sorumlu birçok İranlı general ve Hizbullah lideri hayatını kaybetti. Bu durum, sahadaki kontrolsüzlüğü artırırken rejim askerlerinin yorgunluğu da öne çıktı. Sonuçta, şu an sahada yaşanan kaotik olaylara tanık oluyoruz. Heyet Tahrir el-Şam öncülüğündeki muhalifler, yıllarca büyük bir gizlilikle hazırlanarak, raporlara göre altmış bin kişilik bir gücü koordineli ve planlı bir şekilde harekete geçirdi. Karşılarındaki zafiyeti görmüş ve bu durumu çok iyi kullanmışlar. Ancak bu kadar büyük bir ilerleme hızını muhtemelen kendileri de beklemiyordu. Bu esnada Y P G, iki bin on altıda Rus hava desteğiyle ele geçirdiği Tel Rıfat ve Halep çevresindeki Şeyh Maksud gibi kritik bölgeleri kontrol ediyor. Ancak rejimin, Y P G'ye çekilmesi için bıraktığı bölgeler nedeniyle örgüt, Halep ve çevresine destek kuvvet gönderme imkanı buldu. Rusya, Suriye Milli Ordusu'nun El Bab'ın güneyindeki ilerleyişini durdurmak için hava sıkıştırması yaptı. Ancak bu sadece Suriye Milli Ordusu'nu yavaşlatmaya yaradı. Nihayetinde, Suriye Milli Ordusu saat on yedi civarında Y P G'nin Rakka-Halep arasındaki ikmal yolunu kesmeyi başardı. Bu arada bir önemli gelişme daha yaşandı. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, Suriye'deki gerilim devam ederken pazartesi günü Türkiye'yi ziyaret ederek Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ile bölgesel durumu görüşecek. Muhalifler bu üç günlük süre içerisinde Halep'i aldılar. M beş karayolunun kontrolünü aldılar ve Hama'nın eteklerine kadar geldiler. Sahada çok hızlı bir ilerleyiş var.
Y P G, P K K ise boşlukları kapma derdinde. Bu gelişmeler, bölgede dengelerin nasıl değiştiğini gösteriyor. Sizce bu adımlar, bölgeyi daha karmaşık bir hale mi getirecek, yoksa yeni bir düzenin başlangıcı mı olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.